Herkese merhaba arkadaşlar. Ünite 2 fasikül 5 test 7 ile devam ediyoruz. Bakalım birinci sorumuz ne diyor? Yukarıda dik koordinat düzleminde verilen ABC üçgeninde A 4'e 3 noktasının BC doğrusuna olan uzaklığı kaç birimdir diyor. Yani arkadaşlar buradaki uzaklık aslında en yakın uzaklık olmalı. Yani o şekilde düşünmeliyiz. Şimdi bakalım. O zaman ben B ve C noktaları belli olduğuna göre iki noktası bilinen doğru denklemini yazabilirim. Bunun için ilk önce eğimi bulmalıyım. Eğimi bulmak istersem y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den 2 eksi 1'den 1 bölü eksi 5, yani eğim eksi 1 bölü 5'miş. O halde B noktasını noktam bir nokta olarak kabul edersem eğim de belli olduğuna göre o halde y eksi 2 eşittir eksi 1 bölü 5 çarpı x eksi x1, yani artı 2 olacak. Buradan da 5y eksi 10 eşittir eksi x eksi 2 olacak. Yani x artı 5y eksi 8 eşittir 0 olacak. O halde 4'e 3 noktasının x artı 5y eksi 8 eşittir 0 doğrusuna en yakın olan uzaklığı mutlak değer içerisinde x'in önündeki katsayı 1 olduğuna göre 1 çarpı 4'ten 4, y'nin önündeki katsayı 5 olduğundan 5 çarpı 3'ten 15 eksi 8 bölü kök içerisinde 5'in karesi artı 1'in karesinden de kök 26 gelir. Yani cevabım 11 bölü kök 26'dır. Yani A şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım. Düzlemde apsisi ordinatına eşit olan P noktasından bahsediyor. Yani A'ya A noktası diyebilirim. X artı Y eksi 6 eşittir 0 doğrusuna olan uzaklık kök 2 birimmiş. O halde mutlak değer içerisinde A artı A eksi 6 bölü kök içerisinde 1'in karesi artı 1'in karesinden kök 2 olur. Bunun da eşiti kök 2'ymiş. Çünkü uzaklık kök 2 birim verilmiş. O halde içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? Mutlak değer içerisinde 2a eksi 6 eşittir 2 olur. Buradan da arkadaşlar ya 2a eksi 6 2'dir veya 2a eksi 6 eksi 2'dir. O halde a buradan ya 4 gelir ya da a buradan 2 elde edilir. O halde benim P noktam ya 4'e 4'tür veya P noktam 2'ye 2 olabilir. Şıklara baktığımda da E şıkkı var arkadaşlar. Yani 2'ye 2'dir cevap.
Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda dik koordinat düzlemine verilen ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar B ve C noktalarına bakacak olursanız ikisinde de Y arkadaşlar burada nedir? 1 mi uzaklık? Y'leri 1. O halde B ile C arasındaki uzaklık nereden bulunur? Direkt apsislerin farkından. Yani 5 eksi eksi 3'ten 8 birimdir. Yani BC uzunluğuna ben 8 birim diyebilirim. Aynı zamanda burası bakın arkadaşlar y'leri aynı olduğundan burası aslında y eşit 1 doğrusudur. Bunu göremediyseniz şöyle de yapabilirsiniz. İki noktası bilinen doğrunun denkleminden de yapsanız bakın y eşittir 1 doğrusu geldiğini göreceksiniz zaten. Nasıl geliyor? Bakalım şimdi. Eğimine bakacak olursam eğim zaten burada 0 gelecek. Çünkü y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 olduğundan dolayı y'leri aynı olduğundan dolayı eğim 0 gelecek. O halde kendime bir nokta seçersem y eksi y1 eşittir eğim 0 olduğundan dolayı zaten doğrum y eşittir 1 doğrusu gelecek. O halde burası y eşittir 1 doğrusuysa bana yükseklik lazım. Şu A noktasını ben koordinat düzleminde düşünürsem sonuçta şurası nedir arkadaşlar? 4. Burası da 3'tür. Ancak şunun uzunluğu da var. Buranın uzunluğu 1 olduğuna göre o zaman benim yüksekliğim aslında nedir? 2'dir. Yani yükseklik 2. Taban 8 olduğundan dolayı 2'ye bölersem bir de ben buradan o halde cevabım 8 gelecek arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde D1 doğrusu 4x artı 3y eksi 2 eşittir 0 verilmiş. D2 doğrusu da 4x artı 3y artı 18 eşittir 0. Doğruların arasında çizilen en büyük çemberin yarıçapı nedir diyor. Arkadaşlar baktığımızda D1 ile D2'nin x ve y katsayıları eşit olduğundan bu iki doğru birbirine paraleldir. O zaman ben şöyle bir tane D1 doğrusu ve D2 doğrusu çizdim. Birbirine paralel. Buna D1, buna da D2 dersem. O halde benim çizeceğim çember doğal olarak arkadaşlar bu çemberin çapı bu iki doğru arasındaki uzaklık olacak. O yüzden ben uzaklığı 2'ye bölersem yarıçapı elde etmiş olacağım. O halde paralel iki doğru arasındaki uzaklık mutlak değer içerisinde 18 eksi eksi 2'den 20 bölü kök içerisinde 3, 4, 5 gelecek. Yani 4'müş. Bu çap arkadaşlar. Çapı 4 birimse o zaman yarıçapı 2 birim elde edilir. Yani A şıkkıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda dik koordinat düzleminde D1 2x artı y eksi 5 eşittir 0. D2 doğrusu 4x artı 2y artı 10 eşittir 0 doğruların arasında bulunan karenin alanı en çok kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben burada D1 doğrusunu 2 ile genişletirsem 4x artı 2y eksi 10 eşittir 0 mı olacak? Yani D1 ile D2 aslında paralel doğrularmış. O halde ben iki paralel doğru arasındaki uzaklık formülünden yine arkadaşlar bunların arasındaki uzaklığı bulurum. O zaman ne olacak? 10 eksi eksi 10'dan zaten direkt 20 gelecek. Burası da 4'ün karesinden 16, 2'nin karesinden de ne gelecek arkadaşlar? 4, yani kök 20 gelecek. O zaman 20 bölü kök 20'den ne olacak arasındaki uzaklık? Kök 20 olacak. Yani 2 kök 5. O halde ben burada kare oluşturacaksam arkadaşlar karenin alanı, karede biliyorsunuz ki bütün kenarlar birbirine eşittir. O halde mecburen benim oluşturacağım kare arkadaşlar şöyle mi olacak? Farklı bir renkle göstereyim ben bunu. İşte burası 2 kök 5 olacak. O zaman burası da mecburen 2 kök 5 olacak. Ve şurası da 2 kök 5 ve şurası da 2 kök 5 olabilir. O halde buranın alanı arkadaşlar 2 kök 5 çarpı 2 kök 5'ten ne olur? 20 elde edilir. Yani cevabım B şıkkıdır. 6. sorudayım arkadaşlar. 6. sorumuz bakalım ne diyor bize. Dik koordinat düzleminde D1 doğrusu 5x eksi 12y artı a artı 1 eşittir 0. D2 doğrusu da 15x eksi 36y artı 3a artı 42 eşittir 0. Doğruların arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Yine ben bu D1 doğrusunu 3 ile genişletirsem 15x eksi 36y artı 3a artı 3 olacak. Bakın D1 ile D2 aslında birbirlerine paralel. O zaman paralel iki doğru arasındaki uzaklık nasıl bulunuyordu? Mutlak değer içerisinde 3a artı 3'ten 3a artı 42'yi ben çıkartırsam eksi 39 mu olacak? Bölü. Burası ne olacak arkadaşlar o zaman? Kök içerisinde 15'in karesi artı 36'nın karesi. Aslında ben şöyle düşünebilir miyim burayı? Bakın 5, 12, 13 üçgeni var. Ama burada ben şurayı şöyle yazarsam 39 bölü kök içerisinde şurayı ben 3'ün karesi parantezine alırsam aslında burası 5'in karesi artı 12'nin karesi olur. Yani burası o zaman ne gelir arkadaşlar? 39 bölü 3 çarpı 13 gelir. Yani 39 bölü 39'dan cevabım A şıkkı elde edilir.
7. soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde verilen P eksi 3'e 3 noktasının D doğrusuna en kısa mesafesi isteniyor. O halde arkadaşlar ben bu D doğrusunu ilk başta denklemini bir oluşturayım. X bölü x'i kesen nokta artı y bölü y'yi kesen nokta eşittir 1. Burayı ben eksi 3 ile, burayı da ben 2 ile genişletirsem. O halde ne olacak? Eksi 3x artı 2y eksi 6 eşittir 0 mı olacak? O halde noktanın doğruya olan en kısa uzaklığından mutlak değer içerisinde eksi 3 ile eksi 3'ü çarparsam, yani x'in önündeki katsayıyı çarparsam 9. 3 ile y'nin önündeki katsayı 2 olduğundan dolayı çarpılırsa 6, eksi 6. Kök içerisinde eksi 3'ün karesinden 9, 2'nin karesinden de 4 gelir. Yani 9 bölü kök 13 elde edilir. Cevabım D şıkkıdır. 8. soruda arkadaşlar bakalım şimdi. Bir tane D1 doğrum var benim. Neymiş bu? 3x artı 5y eksi 6. Bir de D2 doğrum var. Bu da 3x artı 5y artı 12 eşittir 0. Bunları birbirine paralel çizdim. Çünkü x ve y'nin katsayıları eşit D1 ve D2 doğrularında. Bana ne diyor? Doğrularına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemini istiyor. Şimdi arkadaşlar o halde benim şöyle mi düşünmem lazım? Bunlara, bu iki doğruya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi ister istemez bu iki doğruya eşit uzaklıkta olan bir doğru olacak ve bu doğrular, bu doğru, çizmiş olduğum doğru bu iki doğruya paralel olacak. O halde bunun arasındaki uzaklıkla bunun arasındaki uzaklık birbirine eşit olacak. O halde ben şöyle yapsam. Bunun doğru denklemini ben yazacak olursam nasıl yazarım? 3x artı 5y artı c eşittir 0 yazarım. O halde bu yeni oluşturduğum doğrunun denklemiyle 3x artı 5y eksi 6 doğrusu birbirine arkadaşlar bu uzaklıkla bu 3x artı 5y artı c ile 3x artı 5y artı 2 doğrusu ne olacak? Uzaklıkları birbirine eşit olacak. Yani o zaman ben bu iki uzaklığı birbirine eşitleyebilirim kısacası. O zaman ben şöyle mi diyeceğim? Mutlak değer içerisinde c Eksi 6'dan artı 6 olacak. Eşittir. O zaman ne olacak? Mutlak değer c eksi 12 olacak. Paydaları yazmadım arkadaşlar. Çünkü yine sadeleşecek bunlar. Kökün içerisinde 3'ün karesi artı 5'in karesinin bir önemi yok. O halde iki şekilde çıkar. Ama iki şekilde çıkarken de C'ler birinde gittiğinden dolayı aslında ben bir şekilde çıkartabilirim. Yani C artı 6 eşittir 12 eksi C şeklinde yazabilirim. O halde buradan 2C 6 ise C buradan kaç gelecek arkadaşlar? Mecburen 3 gelecek. O halde benim oluşturacağım noktaların geometrik yer denklemi 3x artı 5y artı 3 eşittir 0 olacak. Yani cevabım E şıkkı olacak. 9. sorudayım. 9. soruda düzlemde 6x eksi 8y eksi 2 eşittir 0 doğrusuna 3 birim uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Şimdi ben o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bir tane doğrum var benim. Bu 6x eksi 8y eksi 2 eşittir 0. Şimdi benim bir tane daha doğrum olacak. Bunu da farklı renkle göstereyim. O da şu. Yine mecburen arasındaki uzaklık 3 birim olacağından dolayı o zaman, çünkü sonsuz tane nokta doğru oluşturacak. Her noktanın uzaklığı da 3 birim olacakmış. O yüzden de bu noktaların geometrik yer denklemi doğru olacak. O zaman bu doğrunun denklemi de 6x eksi 8y artı c eşittir 0 mı olacak? O halde ben paralel iki doğru arasındaki uzaklık 3 olduğuna göre, yani mutlak değer c artı 2 bölü 6, 8, 10 üçgenini 3 eşitleyeceğim. O zaman mutlak değer c artı 2 eşittir 30 sa burası iki şekilde çıkacak. O zaman c artı 2 30 sa c 28, c artı 2 eksi 30 sa c eksi 32 elde edilir. Yani ya 6x eksi 8y artı 28'i bakacağım ki şıklarda yok. Ya da 6x eksi 8y eksi 32 olacak. Bu şıkta var arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkıdır. 13 sorumuza bakalım. 13 sorumda dik koordinat düzleminde verilen P noktasının D1 doğrusuna olan uzaklığı kaç birimdir diyor. Yani 7. soruyla arkadaşlar aslında aynı soru. En kısa uzaklıktan bahsediyoruz yine biz. O zaman ben D1 doğrusunun denklemini yazayım. X bölü x'i kesen nokta Y bölü y'yi kesen nokta eşittir 1. Burayı ben eksi 3 ile, burayı da 4 ile genişletirsem o zaman benim D doğrum arkadaşlar eksi 3x artı 4y eksi 12 eşittir 0 mı olacak? Şimdi 4'e 5 noktasının bu doğruya en kısa olan uzaklığın formülü de mutlak değer içerisinde 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12, 4 çarpı 5'ten 20 eksi 12 bölü 3, 4, 5 gelecek. Yani 4 bölü 5 elde edilir. Yani cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Şimdi 11. sorumuzda arkadaşlar şurayı bir temizleyelim. Bize yer açılsın. Evet. 11. sorumuzda. Şimdi ben kalemimi seçersem. Evet. Dik koordinat düzleminde 3'e 1 noktasıyla 2'ye eksi 3 noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi nedir diyor. Arkadaşlar ben yine kendime bir tane P noktası seçersem x'e y diye. O zaman AP olan AP uzaklığıyla PB olan PB'ye olan uzaklık birbirine eşit olacak. Yani x eksi 3'ün karesi artı y eksi 1'in karesi. Normalde bu kök içerisinde olacak ama diğer tarafta da kök olacağından dolayı kökleri direkt sadeleştirdim. O zaman burada yine ne olacak? X eksi 2'nin karesi artı y artı 3'ün karesi gelecek. O halde ben bunları açarsam arkadaşlar x kare eksi 6x artı 9 y kare eksi 2y artı 1 x kare eksi 4x artı 4 y kare artı 6y artı 9 olacak. X kare, y kare, x kare, y kare gitti. Şuradaki 9 ile şuradaki 9'u da ben götürürüm. O zaman ne olacak? Eksi 6x'i karşı tarafa atarsam burada 2x kalacak. Eksi 2y'yi karşı tarafa atarsam burada 8y kalacak. X'lerden ve y'lerden de kurtulmuş oldum. Şimdi burada arkadaşlar sol tarafta ne var? Bir 1 var. Sağ tarafta da 4 var. O zaman 1'i de sağ tarafa atarsam burada da 3 kalacak. Yani 2x artı 8y artı 3 eşittir 0 olacak. Yani cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testimizin son sorusu.
12. sorumuz. A reel sayı olmak üzere demiş. 3A'ya A eksi 1 noktalarının geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar 3A dediğimiz şey bizim x'tir. A eksi 1 dediğimiz ifade de y'dir. Yani ben şunu şöyle yazarsam x eşittir 3A. Y de o zaman buradan ne olacak? A eksi 1 olacak. O halde ben burada A'yı yalnız bırakırsam A dediğim şey aslında benim x bölü 3'tür. O zaman gelelim burada A'yı x cinsinden yazalım. Y eşittir x bölü 3 eksi 1 ise o halde ben payda eşit dersem ne olur arkadaşlar? X eksi 3 bölü 3 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsam o zaman buradan ne olur? Şuraya yazalım. 3y eşittir x eksi 3 olur. X eksi 3'ü de eşitliğin sol tarafına atarsak 3y eksi x artı 3 eşittir 0. Yani cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle.